Evet, bugün sizlerle arkadaşlar çarkıfelek meyvesinin tadına bakacağız. Şöyle bir gösterelim çarkıfeleği. Evet. Şöyle bir keselim çarkıfeleğimizi. Oo, bayağı sertmiş bu. Şöyle yo yo biraz daha şöyle, anam kesilmiyor. Hah, kesildi kesildi. Şöyle üstünden kesiyoruz. Bakalım nasıl bir şey. Oo. Böyle nar tanesi gibi şeyler var içinde. Tadına bakalım. Yani böyle bir neye benzer? Öksürük, şurubu gibi bir tadı var ya böyle sanki. Açalım. Hop, evet. Şuradan biraz daha tadına bakalım. İçini şöyle tam gösterelim. Böyle çarkıfelek meyvesiymiş bu. Yani ne olduğuna karar veremedim ya. Biraz ekşimsi bir tadı var. Böyle bir ilaç gibi bir tadı da var. Böyle değişik bir tat. Portakal tadına da benziyor sanki. Şöyle böyle içinden bir şeylere bağlı gibi sanki böyle. Birkaç tane tohum gibi şeyler var burada. Bunları saklayıp bir çimlendirmeyi denemeyi düşünüyorum açıkçası. Bunun hepsini bir yiyeyim bakayım. Çekirdeğinin tadına bakalım. Bana böyle limon gibi bir şey gibi geldi. Portakal ya. Portakal gibi bir tadı var. Yani niye çarkıfelek demişler? Renkli falan olduğu için herhalde. Öyle tahmin ediyorum. Şunu da şöyle yiyeyim. Böyle bir şey. Evet. Bugünkü videomuzun sonuna geldik. Sizin için çarkıfelek denedik. Portakal tadında. Görüşmek üzere diyorum arkadaşlar.